Arkadaşlar nasılsınız? Ee, bu videoda Warzone ayarlarından biraz bahsetmek istiyorum. E, grafik ayarlarında F P S'yi arttırmak için neler yapabiliriz? E, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Tabii ondan önce şuna gelmek lazım. E, şimdi F P S ne kadar önemli? Şu kadar önemli aslında. Şimdi bazı oyunlar vardır. Single player, yani oynarsanız ve bitirirsiniz. Multiplayer değildir. Başka insanlarla oynamazsınız. E, bunda belki çok fark etmez. Ya da eğer bu, e, işte Warzone gibi böyle anlık hareketlerinize göre değişecek bir oyun değilse, örneğin Diablo tarzı oyunlar veyahut da işte World of Warcraft, burada F P S önemli ama, e, Warzone gibi, işte Counter Strike gibi, e, bu tarz oyunlar kadar önemli olmuyor. Çünkü burada F P S'nin yüksek olması sizin, e, işte hareketinizi, işte dönüşünüzü, aksiyonlarınızı da direkt etkilediği için F P S ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Ha diyor sanki bende inanılmaz bir P C var, e, akıyoruz falan diyorsan o zaman bu ayarları yapmana gerek yok. Direkt Ultra'da oyna. Fakat mantık şudur. Hatta eski C S'ciler de bilir. E, F P S'yi yükseltmek için grafik ayarlarını en düşüğe çekerdik. Burada ben benzer bir ayar yaptım. E, yani yüksekte de tabii ki de oynayabilirsiniz ama düşürmek tabii ki de performansı arttırıyor. Ve ben de bu şekilde tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir ayar yapmadıysanız, yani oyun kurulduktan sonra kendisi bir optimize ayar seçiyor. Ondaysa mutlaka bu dediğimi bir deneyin. E, daha iyi performans alacağınıza eminim. Şimdi öncelikle bir ayrıntıdan daha bahsettim. Oyunda bir bug var. Hala çözmediler. Oyun bazen açıldığı zaman şu display mode full screen borderless olarak geliyor. E, zaten oyunda böyle bir, bir blurluk hissedersiniz. Bir net değildir. O zaman mutlaka bunu değiştirin. Full screen yapın. Ve buradan render resolution'ı bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Tabi bu bin seksen p ekranda oynayanlar için geçerli. Daha yüksekse daha yükseğe çekebilirsiniz. Zaten screen refresh rate'de ekrandaki refresh hızını direkt seçiyorsunuz. Benim altmış. Umarım yakın zamanda arttıracağım. Sizin daha yüksekse direkt onu seçebilirsiniz. Burada aspect ratio otomatik geliyor. Bunu yine monitörünüzün, bazı monitörler var geniş oluyor. Ona göre değiştirebilirsiniz. Sync every frame, e, burada siz bunu enable yaparsanız direkt, e, monitörünüzün, e, refresh rate'ine göre bir hız ayarlıyor. altmış ise mesela benim şu an altmış, ben bunu enable yaparsam altmış. Ama altmıştan yüksekse o zaman direkt ona çekebiliyorsunuz. Şu an ben disable olarak kullanıyorum. Enable yapmanıza da gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada isterseniz frame limiti koyabiliyorsunuz. Mesela işte, e, oyun içerisinde bir sınır koyup menüde de bir sınır koyabiliyorsunuz. Buna gerek yok. Ben direkt unlimited yaptım. Zaten menüde ne kadar takılıyoruz ki. Bazen shaders'lar, bu oyun içindeki gölgeler falan saçmalayabiliyor. O zaman bunu restart deyip baştan bir kurmasını sağlayabiliyorsunuz. Ben bir iki defa denedim, işe yaramıştı.
Şimdi burada da e, normalde monitör kullananlarda S R G B oluyor. Bu B T olan e, televizyonlarda geçerli. O yüzden S R G B kalabilir. Şimdi ben burada Texture Resolution'ı düşüğe aldım. Çünkü mesela burada sağda gösteriyor işte haritalar, haritada işte odada falan gereksiz tekstürleri e, yukarıda da V RAM alanı gözüküyor. Siz bunları değiştirdikçe yukarıda sizden yani kullanacağı V RAM'i arttırıyor. Mesela şimdi şu şuradaki haritayı veyahut da oyun içinde bu tarz şeyler var. Bunları görmek için bu kadar RAM kullanmasına izin vermeye bence gerek yok. O yüzden ben bunu low aldım. Very low'da yapmadım. Low aldım. Yine aynen texture'da mesela işte yüzeyde işte bu mesela burada işte tuğlalar ne kadar net. Burada biraz blur. Bunun ne kadar önemi var. O yüzden low'a çektim. İşte particle bu bomba patlamaları falan yine low'a çektim. Ee, burada direkt mermilerin duvarlarda işte açtığı delikleri enable disable vardı. Bunu ben çok fazla bir etkisi yok. Hatta hiç etkisi yok. Yani enable'a çektim. Yine bu tessellation'da da burada geometriden bahsediyor. Burada mesela yüzeyde farklılıklar, yükseltiler görebiliyorsunuz ama burada dümdüz. Bunu da near'a çekebilirsiniz. Bu e, on demand texture streaming gerektiği zaman a, internetten yüksek kaliteli e, texture indirebiliyor. Bunu enable yapıyoruz. Burada da ona bir limit veriyoruz. İşte günlük limit bir gigabayta kadar indirsin. Cache size de on altı gigabayta kadar olsun. Bunlar ben dokunmadım. Bunların bir etkisi yok. Shadow Map Resolution'da bu direkt e, gölgeleri kalitesini arttırabiliyorsunuz. Bunun ufak bir etkisi var ama genelde e, gölgeler biraz kastırır diye düşünüyorum. O yüzden ben low'da tutuyorum. Burada da e, Cache Spot Shadow, eğer bunu disable yaparsak Spot Shadow'ları cache'te tutmuyor. Cache'te fazla yer kaplamıyor. Bu da yine aynı zamanda güneş güneşten vuran e, gölgelerde de aynı durum var. Bu da disable bende. Bu Particle Lighting'de genelde bomba tarzı e, işte efektleri den çıkan lighting'i e, kalitesinden bahsediyor. Ben yine bunu low'a çektim. Bunda pek bir etkisi yok. Fakat yine de ben her şeyi low'da tutmak mantıklı diye düşünüyorum. Bu Ambient Occlusion'da ufak tefek gölgelemeler var. Mesela şurada işte köşede, camın dışındaki köşede gölge yok. Burada gölge var. Bu tarz ufak detayları ekliyor. Bunu da ben disable yaptım. Screen Space Reflection'da bunlar oyun içindeki e, yansımalar. Ya bir açıdan baktığınız zaman bir yansıma oluyor ya, o yansımadaki kaliteyi e, gösteriyor. Ben yine bunu low yaptım.
Bu da e, anti-aliasing, bunu biliyorsunuzdur. İşte bu tamamıyla bazı alanlar dümdüz gelir, bazı alanlarda böyle ufak titremeler olur. O titremeleri aza indiriyor. Ben bunu en yüksekte tuttum. Bunu tutmamın nedeni de çok fazla oyunda bozulma olmasın, çok fazla titrek inmesin, düz çizgiler düz olsun diye. Yani hani V RAM'i burada kullanıyorum. O şekilde diyebilirim. Bu Depth of Field'da namlunun etrafında bir blur efekti oluyor. Ben onu kaldırdım. E, bunu mutlaka kaldırın çünkü gerek yok. Sağ sol düzgün görmeniz lazım. Bu Filmic Strength zaten sıfır. Bu da yine e, image'de blurry falan yapıyor etrafı. Buna hiç gerek yok. World Motion Blur ve Weapon Motion Blur'da tamamen disable yapın. Blur'a oyunda yer yok. Özellikle bu oyunda hiç yer yok. Bu film grain'e de hiç gerek yok. Bu film grain'de Instagram e, şey gibi, efekti gibi böyle bir farklı bir efekt ekliyor. Buna da hiç gerek yok. Arkadaşlar e, ayarları bu şekilde deneyin. Eminim F P S'nizde bir artış olacaktır. Ve bunun da oyuna bizzat etkisi var. E, bunun dışında e, benim atladığım e, bir durum varsa onu da lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca bu ve bunun gibi videoların da devamı için abone olmayı ve e, yorum yapmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.